İyice sandalyene böyle uzanıyorsun.
Ha, Serkan nerede ya?
Aa bak, çalışıyorlar, bir şey diyeceğim, rahatsız etmesek mi acaba? Şurada kenarda izlesek ya provayı.
Hangi sahneyi çekiyorlar ki acaba?
Şimdi kolyemin ucuna bak ve gevşe. Burası güvenli ve huzurlu. Çok rahatsın. İyice böyle sandalyene uzan, uzan, uzan. İyice rahatla Eda. Kasların gevşiyor. Kendini bana bırakıyorsun. Bana teslim oluyorsun. Bana odaklan Eda. Eda'cığım, beni çok seviyorsun değil mi? Bana hayransın.
Çok seviyorum seni. Hayranım sana.
Peki, ben ne istersem yapar mısın?
Hı? Kuş gibi hafifledim. Seni dinliyorum sadece.
Bundan sonra senin için Serkan diye biri yok. Serkan Bolat diye birini tanımıyorsun. Onunla ilgili bütün anıları zihninden silip atıyorsun. Artık yeni bir Eda var. Serkan'ı tanımayan, daha mutlu bir Eda. Şimdi birden 5'e kadar sayacağım ve uyanacaksın. 1, 2, 3, 4, 5.
Çok güzel bir prova olmadı mı?
Evet, çok güzeldi. Ne yapacaksın şimdi?
Şimdi bir işim yok. Burada muhabbet ederiz. Olmaz mı?
Bir işin yok öyle mi yani, seni bekleyen biri falan?
Hı? Yok, halam zaten evde. Melo da zaten uyuyakalmıştır. Ceren Datça'da.
Peki Eda'cığım, karavanda falan böyle seni bekleyen hiç kimse yok mu?
Yok yok. Sohbet ederiz işte burada beraber. Olmaz mı?
Tamam.
Ne? Aa, bak halam dedim halam. Hala ne işiniz var burada?
Ay, biz geldik.
Aydan Hanım, Pırıl ve Engin.
Merak ettik de.
Öyle merak ettik, bir bakalım dedik.
Evet, ya.
Ben bir şey soracağım. Siz hepiniz Eda için mi geldiniz?
Evet.
Onlar beni her zaman merak eder.
Başka hiç kimse için değil yani, öyle mi?
Hayır.
Hayır. İyi hadi gelin oturalım. Gel Pırıl.
Toplu
Pırıl hamile de.
Aa, hayırlı olsun.
Aslında ne iyi oldu Pırıl Hanım sizinle tanışmamız böyle. Belki ilerleyen zamanda bizim şirketin reklam yüzü olarak bile çalışabiliriz kendisiyle, değil mi?
Olabilir bak. Ya. Vallahi olabilir, neden olmasın? Peki bu tarz kararları sizin şirkette kim veriyor?
Kim veriyor? İşte Eda, ben, Pırıl, bir de Ferit var. O da muhasebeye falan bakıyor.
Bu kadar mı?
Bu kadar. Yetmez mi?
Yetiyor canım, şahane, daha ne olsun?
Siz ne yapıyorsunuz? O prova değil mi bu?
Prova yapıyorduk, evet.
Eda, ya burada böyle karanlıkta, soğukta, ne bileyim tek başına korkmuyor musun?
Yok halacığım ya, korkmuyorum. Güvenli ki buralar.
Ya bak nasıl güçlü dirayetli kız. Tek başına burada karavan.
Öyledir.
Harikasın vallahi. Tek başına harikasın.
Bir de böyle doğayı özlemişim.
Dağın başına çıktık bir karavanla.
Çiçeklerden uzak kaldım.
Tabii canım, tek başına olmak böyle yalnızlık her zaman.
Yani gerçekten Eda, yani kutluyorum seni.
Tabii ya.
Bir karavan tuttuk, dağın başına geldik ve herkes burada. Ne yapıyoruz ya?
Evet, Eda diyorsunuz ama siz kimsiniz? Ben hatırlamıyorum sizi.
Tanıyor musun?
Eda lütfen şunu şu. Şimdi değil, tamam mı? Açım, yemek yemek istiyoruz ama yani... Aydan Hanım, Ayfer Hanım sizler de hoş geldiniz.
Hayırdır arkadaşım, sana mı soracağız?
Engin, bak, Engin bak, sonra konuşacağız.
Nerede? Engin mi?
Engin, Pırıl, herkes burada. Ayfer Hanım, Aydan Hanım, Aydan annem niye buradasın anne bilmiyorum ama yani gerçekten lütfen artık.
Anne mi? Aa, anne! Koskoca adam bana anne demesi filan.
Pardon, biz dizi seti diye geldik ama kamera şakası falan mı bu?
Galiba Engin öyle yani. Gerçekten kamera şakası bu yani. Lütfen anne bir şey yapar mısın, bir şey der misin yani?
Bak hala diyor ya.
Deli galiba.
Ne demek deli anne? Anne.
Ne yapayım?
Biraz uzaklaşsın yani.
Pırıl ne yapıyorsunuz ya?
Bana bak.
Ne?
Birader hem sen bakar mısın birader? Sen benim karımı nereden tanıyorsun? Seni nereden biliyorsun?
Pırıl? Allah Allah, gerçekten inanılır gibi. Çıkartın şunu dediğin kişi oğlun anne. Ne demek 9 aydır senin karnının içinde kim vardı? Ben vardım. Ne ağası, öyle çocuk çıkıyor. 9 ay karnında kalmıyor mu?
Deli galiba bu, deli.
Serkan bir gelir misin?
Ne oluyor burada?
Ben çok kötü bir şey yaptım.
Ne yaptın? Ne yapmış olabilirsin?
İşte.
Hipnoz.
Şaka mı bu?
Ya hayır, Eda ile çalıştığımız sahne bir hipnoz sahnesiydi. Onu ben yazdırdım. Ya sizinkiler de gelmiş provayı izliyormuş.
Gerçekten hipnoz mu oldular?
Evet.
Püren, ne yaptıysan aynısını yapıyorsun ve bu hipnozu ya da neyse bozuyorsun, tamam mı? Hemen şimdi. Şimdi. Lütfen buyurun.
Tamam. Deneyeceğim yani.
Yapacaksın, yapacaksın, yapacaksın. Hipnozunu ya.
Püren?
Hala gitmedi bu. <laughs> Evet. Şimdi hepiniz bana odaklanın, tamam mı? Kolyemin ucuna bakıyorsunuz hepiniz, tamam mı?
Neden?
Tamam. Bak Eda'cığım.
Bakın lütfen, bakın herkes baksın.
Evet. Serkan'la ilgili bütün anılarınız geri geliyor. Serkan kim? Serkan'ı hatırlıyorsunuz. Serkan Bolat'ı hatırlıyorsunuz. Şimdi birden 5'e kadar sayacağım. Ve her şey eskisi gibi olacak.
1,
1, 2, 3, 4,
5. Hadi.
5.
Ay.
Bir mutluluk var içimde.
Ha, oh ne güzel, hadi yani artık yemek yiyebilir miyiz?
Siz niye hala buradasınız ya?
Bana siz niye diyorsun sen gerçekten bak.
Arkadaşım!
Ama gider misin?
Bak! Gider misin mi?
Bak hipnoz mipnoz dedin.
Evet yani.
Hayır.
Baktık tipine de bir şey zannettik seni. Efendi bir adama benziyorsun. Dinledik ama yeter bu kadar ya. Bu nedir ya? Yeter ya bu kadar yeter.
Engin, üniversiteye birlikte gittik ya. Ne demek ya?
Atın şunu dışarı.
Atın şu... Bak, bak. Bir daha, bir daha, bir daha yapıyoruz. Otur lütfen, bir daha yapıyoruz.
Ben polisi arıyorum. Ben polisi arıyorum. Polisi arıyorum. Çekil ya.
Polisi ara lütfen.
Aa, bu nedir?
Biliyor musun ne?
Aşkım bekle geliyorum.
Polis, molis falan değil. Sizin doktora ihtiyacınız var. Doktor, doktor. Doktor ya.
Öyle mi Serkan Bolat?
Şaka komik mi?
Ya Eda'nın hipnotize olduğunu görünce ben de arkadaşlarıma şöyle bir işaret çaktım.
Devam ettirdim. Herkesin içinde bana anne deyip durma, gencim hala.
Ya Püren bir kolye ucuyla beni hipnoz edebileceğini düşündü. Tamam sana takık, onu hepimiz biliyoruz. İlk bakışta anladık hepimiz. Ama bu abartı yani. Beni kandırabileceğini düşündü ya. Beni, beni. Ne yazık, çok yazık.